Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben İsmail. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kostümü al savaş serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kostümü al savaş serisini atmıştım. Şimdi bunu da atayım dedim arkadaşlar. Şimdi hangi kostümümüz var bugün? Yazlıkçı Jesi arkadaşlar. Eğer size kostümü al savaş serisinin devamını isterseniz burada videoyu durdurup aşağı inip like butonuna basarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu videoda 5 like gelirse devamı gelecek. İkincisine 5 like geldi arkadaşlar. 7 like geldi. İkincisine 8 like geldi arkadaşlar. Atayım dedim. 2 gün video atmayacağım, onu da söyleyeyim. Şimdi bu 80 taşa bunun yenilme animasyonu ve kaybetme animasyonu gelecek. İlk yenilmesine bakak. Öyle ki. Tamam arkadaşlar, kaybetme animasyonu nasıl bir görek. Jesse ile aynı ama tek bir fark var, ağlamak. Normal Jesse ağlamıyor, bu ağlıyor arkadaşlar. Şimdi yenme animasyonuna bakacağız. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu kaybetme ve yenme, bunun kaybetme ve yenme animasyonu bilmiyorum. Şimdi crack burayı da arkadaşlar. Hoppa. Şimdi arkadaşlar bu yükleri alak, adamlara da alak. Bunu da alak arkadaşlar. Jesse'yi severim arkadaşlar. Sevmediğim bir karakter değil, şimdi söyleyeyim. Bu yükü de alayım. Beni Tara izliyor. Lan git. Bana bulaşma, git ya. Bana bulaştı. Bir el daha atak. Arkadaşlar çocuğa da bayağı eksi yedik, yedirttik. Hadi bir el daha atak. İki el daha atak, videoyu bitirdik, tamam arkadaşlar. Sesim biraz az gelebilir arkadaşlar. Taret yokken kullanılamaz diyor. Şimdi Leon orada. Leon orada, Leon orada, Leon, Leon, Leon. Gel. Talet sen oraya bak. Taleti de arkadaşlar farklı. Taleti ördek. Gelin lan. Gel El Primo. Neyse. Ne zıkkımsam. <clears throat> Lan ben sizden mi korkacağım? Ben ne adamlar görürüm değil mi arkadaşlar? Gale var oyunda.
Hop hop hop. El Primo beni yakalayamaz. El Primo beni yakalayamaz. El Primo beni yakalayamaz. El Primo nerede? El Brownie. Arkadaşlar bundan sonraki kostüm savaş serisinde hangi kostüm gelecek size söyleyeyim. İki tane olacak. Ya arkadaşlar El Brownie öyle adını unuttum. Ya da neydi bu? Dur neydi o karakterin ismi? Videoda karakterin ismi neydi? Karakterin ismi neydi arkadaşlar? Unuttum. Karakter ismi neydi? Dur arkadaşlar bulayım. Bekleyin arkadaşlar. Brock, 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 Brock. Brock ya arkadaşlar, Brock tatilde gelecek ya o dedim. Dediğim arkadaşlar gelecek. Brock tatilde. Ya da arkadaşlar neydi onun ismi? Unuttum ya. Arkadaşlar hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu video bugünlük böyle oldu. Bu like atmayı unutmayın. Bir sonraki Kostüm Savaş serisinde kendinize iyi bakın. Bay bay. <clears throat>